Fierce fighting is still raging in pockets of the country.
Büyük Orta Doğu Projesi'nde Tunus ve Mısır'ın ardından üçüncü hedef Libya'ydı.
But the rebels also had a setback as they tried to head to Gaddafi's hometown of Sirte.
Fransa'nın öncülük ettiği, Türkiye'nin de destek verdiği NATO operasyonlarında bu ülke yerle bir oldu.
They were repelled by air here. The fight to the charred evidence of fresh fighting is everywhere, as is the thud of artillery fire.
Tam yirmi altı bin sortide binlerce füze atıldı. Bu füzelerin bir kısmı masum sivilleri vurdu. Rakam hala net değil ancak net olan bir şey var ki NATO bu gerçeği kabul ediyor ama onun ötesinde bir adım atmıyor.
That is just up ahead, where Gaddafi's forces attacked today using their advantage, fighter jets to pound the rebels, stopping their march towards Gaddafi's stronghold in Tripoli.
Ne bir soruşturma ne bir tazminat. Ölen öldüğüyle kaldı. Bu acı gerçek İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün raporuna da yansıdı.
The attack comes from the storage depot about ten kilometers to the west.
Örgüt geçen yıl NATO'nun Libya'da düzenlediği hava saldırıları sonucu en az yetmiş iki kişinin öldüğünü duyurdu.
Even from Ras Lanuf, the damage.
Tüm vakalar hakkında kapsamlı bir soruşturma açılması çağrısında bulunuldu.
The violence is quite bad.
Son raporu hazırlayan İzleme Örgütü yetkililerinden Fred Abrams, NATO sorunun nerede yattığını araştırıp bunu gidermeye eğilmezse gelecekte de benzer olaylar yaşanabileceği kaygısını dile getirdi.
The town we looked at was called Tawergha, and uh, the militias from the neighboring town of Misrata are terrorizing the, uh, the people of Tawergha.
Abrams, şeffaf değil dediği NATO'nun ölen sivillerin ailelerine de herhangi bir tazminat ödemediğini belirtti.
They accuse them of having fought for Gaddafi and to say, we did the right thing, meaning NATO governments. They want to say that uh, this was a successful operation. So there is a tendency.